Blue Games'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doğukan. Bugün sizlerle arkadaşlar G T A dördün ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, arkadaşlar seriye devam edeceğim ve Türkçe ama gelmeyecek arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, hadi bakalım, artık aksiyonlarımız yeni yeni başlıyor sanırım. Öyle düşünüyorum. Aa, ne oluyor lan? Neyse, en son şu arabayı park etmiştik. Ve eve gidip videoyu bitirmiştik arkadaşlar. Ve en son Roman'ın görevine gidecektik. Hemen gidelim. Ee, arkadaşlar oyunun sesi size az gelebilir. O yüzden e, alt yazıları açtım. Birinci bölümde de öyleydi zaten. Lan. Lan araba gitti ya. Neyse. Hop, o ne lan? Şu haritada mavi bir şey var. Adam işareti galiba. O ne? Şurada bir şey. Hayra bir el sallıyor. O mu lan yoksa? Hayda bakayım. İşte yeni birileri çıkıyor. Hayda bakayım ya. Ah, mouse çıktı arkadaşlar, bir saniye. Hemen şunu düzelteyim. Ah. Ulan. Eh, evet arkadaşlar ve kaydetme çıktı. Şu mouse çok şey yapıyor arkadaşlar ya. Dert, sıkıntı. Heh. Düzel. Hadi ya, sıçacağım ama. Heh, tamamdır. Evet arkadaşlar. Tamamdır. Oh. İyi de o adam kimdi acaba? Onu çok merak ettim. Bize herhalde para verdi. Aynen, para vermiş. Hemen gidelim. Bağırmayın lan. Ne oluyor lan? <laughs> Hemen girelim bakalım. Help dediği buydu herhalde arkadaşlar. Aha manyağa bak. Lan gir öldür şunu, bir şeyler yap. Lan. Ha. Geldi. Vur lan şuna. Ha. Aferin lan.
Hı. Siktirim lan. Gidin gidin lan buradan. Ah. Kapa çeneni. <laughs> Hı. Arkadaşlar çok fazla e, Türkçem yok. Herhalde sandığıma göre bir iki tane kız varmış. Onları istasyondan alın diyor. Tren istasyonundan. Galiba öyle bir şey dedi galiba. Her neyse bakalım. Aynen. Oraya gideceğiz. Lan. Oğlum bak seni döveceğim lan şimdi. Sen ana. Siktir git bak. Allah kaç kaç şimdi bize dalacak. Bu lan ona değil. Tövbe tövbe ya. Ha herif kaçtı lan. Neyse boşver. Arkadaşlar ya biraz küfür edebilirim. Bu tarz oyunlarda öyle oluyor. Şu G T A serisi beni deli ediyor. Bu sanırım taksi arkadaşlar. Ee, taksinin normal hali herhalde. Bro taksi normalde bu yani. Aynen. Ne yapıyoruz? G diyor. Ha.
Odaya mı kapandın yine?
Bunlar kim? Şu kim ya? Bu kim acaba?
Ha, geldik. Michelle'miş ismi. Hı. Hadi bakalım. Close diyor. Hayda, üstümüzü değiştireceğiz galiba. Tişört tişört çıktı haritada. Aynen oraya gideceğiz. Şapma falan diyor bu. Hadi gidelim. Burası mı lan? Oğlum bu ne biçim yazı? Evet. Bir kıyafetçi olduğunu anladık. Ee, neymiş? Ah oh be. Pijamadan kurtulduk. Oh. Süper. Tamamdır. Pantolon güzel oldu. Ee, ayakkabıları da değiştirelim arkadaşlar. Ayakkabılar nerede lan? Ha şurada. Yine bot bunlar. Yok oğlum ben bot istemiyorum, çık. Lan S C'ye bastım yanlışlıkla. Ben bot istemiyorum. Ha aynen böyle olur. Yok bu kötüymüş. Bak bu güzel. Üstümüzü değiştirelim. Ne varmış? Hmm, güzel mi acaba? Hmm, düşüneyim ya. Sırf bu ceketi mi alabiliyoruz yoksa daha başka var mı acaba? Hmm. Çık bakalım. Şunlardan var mı? Onlar da güzel ama. Çık ama bu da kötü. Ya hep S C'ye basıp duruyorum. E'ye basacağız. Hı. Lan böyle iyiyiz ya, boşver. Evet, görevimizi tamamladık arkadaşlar.
Hey, Ron, I got some clothes. Looks like they brought the stuff here from the old country, though.
Ne diyor oğlum bu ya? Bununla mı çıkacağız? G P S ne diyor lan? Hayır, ne oldu? S C Enter Mescren Enter Meşleri açalım.
You remember? What's up, Michelle?
I don't normally do this, but I thought maybe
You do not normally do what?
You're not making this easy for me, are you? I'm asking you out on a date.
I am sorry, I am still not used to how things work here in America.
Lan ben ne yapıyorum şu an bilmiyorum.
Good. I am getting sick of hanging out with Roman all the time. How about I take you out to your apartment?
That sounds good.
Apartman falan nerede acaba, nereye gideceğiz ki? Oraya gideceğiz, hadi gidelim. Ya. Aha, haritada bir şey çıktı. Hayda. Roman bize sevgili ayarlamış. Hadi gidelim. Ee, bu, bu görevimizi de yapalım arkadaşlar ve videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. Ha, ne oldu? Birader.
What does he want?
Hmm. Yardım etme. Ne diyor? Bekliyorum dedi. Hayda, şimdi Roman çıktı. Hangisine gideceğiz? Ha, işte şimdi olmadı arkadaşlar. İki görev çıkınca bir tane görevi öbürünü ertelemek zorundayım. O yüzden Roman'a gidiyorum. Help help falan dedim. Bakalım ne oluyor acaba, merak ettim zaten. Buradan gidiş var mı ki acaba? Ben gidiyorum ama. Bakayım. Var galiba. İnsanların içinden geçecektim de boş ver. Hiç uğraşamam öldürmekle şimdi. <laughs> Ron. Ron istasyonunu gördük. İstasyon değil de tabii ki de benzinlik. Nerede lan burası? Hmm. Bledot'muş görevin ismi. Go and Rescue Roman. Tamam, gidiyorum. Geliyoruz. Haydi, arabalar var. Aha, al işte. O araba aynısı bende var lan. Dur bir dakika. Hmm. Bunlar iyi kişi galiba gelmişler.
Şuradalar galiba. Kim? Aynen. Lan! Ulan siz ne yapıyorsunuz lan burada? Oğlum döverim lan sizi. Tipe bak.
It was a misunderstanding. Huh? Shit! There he is! Keep a fat boy here and don't talk to me. Our problems with your cousin. I told you to stop. Now stop.
Aha dövüşeceğiz mi lan? Hadi dövüşüyoruz. Oğlum sen kimsin lan? Gel lan buraya. Oha lan herif öldü. Hı, gel gel. Of. Oha onu da öldürdüm. Güzeldi. Hı. Hı. Ne oldu? Aha. Elinde bıçak mı var onun? Aha. Gel lan buraya. Lan hiçbir şey yapamıyorum. Lan hadi işte. Lan koş. Getir Romans kartı. Lan dur. Lan benim arabam nereye gitti? Ama. Hadi. O gelmeden yapamıyoruz ya. Roman'ı bekle diyor ya hala. Hah. Kayıs Dardan. Dardan ne lan? Ne biçim isim? Lan çekil ya. Kaploksun. Ne bakayım. Aa. Onu takip ettirebiliyoruz. O süper. Böyle gideyim bari. Şu an arkadaşlar ben hiçbir şey yapmıyorum. Takip ettirme güzelmiş. Onu çok beğendim. Yanlışlıkla kapattım az önce. Nereye gidiyor lan bu? Hayda.
Hadi bana geçti. Nereye gitti o? Hı, aha. Lan nereye gitti? Bekle. Nerede? Şurada diyor. Yukarı mı çıkacağız? Gel bak aynen. Of. Bir şeyimiz yok, silahımız falan. Aa, şunları alabiliyoruz mu? At lan aşağıya. Ulan. Senin ben var ya ağzına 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 ağzına. Al. Al. Geber. Geberdi arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu görevi de bir sonlandıralım ve videoyu bitirelim. Araba nasıl çam?
Darden ain't a problem for you no more, cousin. Nice one, cousin. Drive back to the depot. These bruises are starting to pay. These men, these Shylocks like Darden, they always try to squeeze you for everything. A man in Europe, another Russian. Olga here.
Evet, Caps Lock'a basınca böyle oluyormuş.
The money could not He made my life impossible.
Film moduna geçiyor.
There was no avoiding him. Did you deal with him like you did Darden and Bledar? He had too many connections.
Has.
I had to. He is one of the reasons.
Oynanmıyor ki öyle de.
To see cousin. Of course. Of course. We will have no more problems from now on.
Michelle'le mesaj.
Plain sailing straight to
Cover dude falan falan neredeyse falan diyor, boşver.
Thank you, cousin. See you later.
Hı. Ee, arkadaşlar isterseniz eve gidelim ve videoyu burada bitirelim. Evet. Hemen girelim. <sighs> Bu ne lan? Agent Clouds istiyor. Olsun, ben şimdi değiştirmeyeceğim. Çık. He he. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, her zamanki gibi videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Ee, bir dahaki G T A dörtün üçüncü bölümünde görüşmek üzere. Bakalım daha neler yaşanacak. Bu daha ilk cinayetimiz oldu. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.